Hepinizin bildiği üzere geçen hafta içerisinde yapmış olduğumuz basın toplantısında e, biz belediyemizle ilgili birkaç e, hususun üzerinde durmuştuk. Belediyeden cevabını beklemiştik. Fakat nitekim bu cevabı belediyeden değil de C H P ilçe başkanının vermesi e, ve belediye tarafından da bir ses gelmemesi bizleri üzmüştür. Biz ne demiştik? Bir belediyeye bağışlanan bir bikap mı var yoksa belediye parasıyla mı alındı? E, o bikap e, nereden geldiğini sormuştuk. Bunun cevabını alamadık. Bunu bekliyoruz. Bir diğer husus da geçtiğimiz günlerde Çine Belediyesi Çine mahalle muhtarlarını toplayıp bir yemek vermiştir. Bu yemekte Çine Belediye Başkanı verdiyse, Çine Belediyesi verdiyse Demokrat Partili meclis üyeleri o yemekte neden yoktu? Madem bu yemek Çine Belediyesi'nin yemeğiydi, ilk konuşmayı C H P ilçe başkanı neden yaptı? Belediyenin e, vermiş olduğu bir yemekte başka bir şirketin suları toplatılıp daha sonra Kaltun, e, Çine Topçam maden suyu gelmesi neden toplatıldı, neden geldi?
Çine Topçam.
Biz bu sorularımıza cevap bekliyoruz. Ve belediye başkanımız kahve konuşmalarında, kahve ziyaretlerinde su faturasının üzerindeki atık bedelleri, su atık bedeli ve katı atık bedellerini e, hükümetin çıkardığı bir program olduğunu söylemem, söylemektedir kendileri. Biz yine belgelerle konuşuyoruz ve bizim belgelerimize düzmece belge diyorlar. Biz bu elimizdeki belgeleri tarih sayı numarasında veririz isterlerse. O zaman belediyede aklımıza gelmeyen başka işler mi oluyor? Yani düzmece dedikleri belgeler belediyeden çıkan belgelerdir ve belediyeye intikal eden belgelerdir. Bu belgelere kendileri niye için böyle düzmece belge diyorlar? Ben şaşırmış haldeyim. Şaşkınlığım hala geçmedi. Yine bir belediye meclisinin almış olduğu bir karar var arkadaşlar. Hani diyorlar ya bize Biz bu su par-, e, faturalarını almazsak, e, bedellerini almazsak suç işleriz diyorlar. Ve ben Çine Belediye Meclisi'nden alınan karar üzerine kullanmış olduğumuz suların, e, nasıl, ne şekilde alındığını devlet tarafından mı yoksa Çine Belediyesi tarafından mı alındığını halkımıza, kamuoyuyla paylaşıyorum. Bakın burada Çine Belediyesi Meclis Kararı diyor. Karar sayısı kırk altı. Düzmece ise ben bir şey demiyorum. Bizim belgelerimizin hepsi sağlam belge olduğunu biliyorum. Fakat belediyeden çıkan, belediyeye gelen yazılar başkaları tarafından başka bir nitelikle konuşulması da hoş olmadığını inanıyorum. İşte burada demişler ki meskenlerden beş bin, otel, pansiyon, yurt yirmi bin, halı sahalar yirmi bin, süt ürünleri on bin, akaryakıt istasyonları elli bin, yemek fabrikaları yüz bin, Çine Devlet Hastanesi altı yüz bin, üniversite beş yüz bin, cezaevi iki yüz bin, dershaneler yüz bin, soğuk hava deposu iki yüz bin, özel, pardon resmi kurumlar yirmi bin yazılmış, bankalar yüz bin yazılmış. Yani bunu da Çine Belediyesi onaylamış arkadaşlar. Ve bizim yine çıkan bir kanun var. İtirazımız yok çıkan kanuna da. Türkiye Belediye Birliği almış olduğu bir karar var. Hükümetimiz böyle bir para alınması yönünde uygulamalar yapmış. Ee, ve bu belediyenin almış olduğu çevre temizlik üzerinden, katı atık üzerinden ve, e, atık su bedeli üzerinden bir yasamız var. yirmi yedi on iki bin on tarihli yirmi yedi bin yedi yüz kırk iki sayılı resmi gazetede yayınlanmış ve bu geçici olarak iki bin on beş yılına kadar ertelenmiştir arkadaşlar. Yani şu anda Çine'deki vatandaşlarımız adeta soyuluyor. iki bin on beşe kadar ertelenmiş olan bir maddeyi, bir kanunu Çine Belediyesi şu an için uyguluyor ve uygulamaya da devam ediliyor. Yani kibarca vatandaşımız, Çine halkımız burada soyulmaktadır. Biz aynı zamanda Akçaova Belediye'miz var. Akçaova Belediye'miz de hiçbir katı atık bedeli almıyor, hiçbir su atık bedeli almıyor ve halen daha faturalar aynı eski fiyattan devam ediyor.
Ve bunun yanında artı bir şey daha var. Bu katı atıklar toplanıp Aydın toplama sahasına götürülmeli. Orada işlenmeli. Onun da masrafını halktan almalıdır. Ben soruyorum. Çine'nin çöpleri Çine'de toplanıp Aydın'a mı gidiyor yoksa Çine'de mi kalıyor? Biz bu soruları cevap bekliyoruz arkadaşlar.